Hepinize iyi geceler. Gece kuşu analiziyle karşınızdayım. Dün gece vaktinde bir video paylaşmıştım. Baktım ki ilgi görüyor. Demek ki birçok trader, kripto para yatırımcısı gece uyumuyor. Haklılar da. E madem öyle ve işte sabah bir analiz paylaşıyordum. E, gece de uzun oluyor gerçekten kripto para piyasası için. E, bu yüzden de bu boşluğu dolduralım. Zaten talep var. Siz talep ettikçe biz bu talepleri yerine getireceğiz. Evet dostlar, ne oluyor? Biraz haberler var aslında. Trump Coinbase C E O'suyla görüşme yapıyor. Tam olarak ne konuda görüşecekler ama yani Trump kripto endüstrisinde hani, e, resmen merkezine oturmak istiyor anladığım kadarıyla. Hani bunu destekleyici diğer bir haber var. Trump'ın medya grubu bir tane kripto para borsasını satın almak istiyor. Bu çok ilginç bir haber bence. Ya düşünsenize, bir Amerikan başkanı, yani şu an seçilmiş bir Amerikan başkanının grubu, şirkete ait bir kolu gidiyor işte kripto para borsası alıyor. Bu Trump'ın kripto paraları gerçekten ciddiye aldığını gösteriyor. Yani demek ki sadece vaatler değil, bu adam gerçekten bunu kullanmak istiyor. Bence Elon Musk bu konuda ona çok ciddi anlamda fikirler ve danışmanlık yapıyor. Yani ileride çok ilginç yerlere evrilebileceğini düşünüyorum. Yani Elon Musk bu blockchain teknolojisini ne, ne alanlarda kullanabileceği zaten biliyorsunuz. Kendisi Hükümet Verimlilik Bakanlığı'nda bizzat görev aldı. E, işler biraz ilginç tarafa doğru gidebilir ama Trump sadece o tarafta değil. Sanki biraz böyle bu sektörü lale devrine dönüştürmek istiyor gibi geldi bana. Yani e, açıkçası ekonomist ve finans sektörü içerisindekiler blockchain sektörünü çok böyle e, kale almazlar aslında. Ama Trump biraz bu konuda e, bunu oyuncağı haline getirmek istiyor. Bu aslında kripto para yatırımcıları için çok olumlu bir gelişme. Yani bunu rüyamda görsem inanmazdım diyecek gelişmeler görüyorum. Yani e, gerçekten ilginç bir dönemdeyiz. Yani bu Trump kazanması var ya, yani Harris'in kazanması birlikte biz halen sürünür e, gezerdik. Ve bunu söyleyeyim. Tamam, tek hikaye bu değil gerçi ama, ama gerçekten Trump dönemi farklı bir şekilde etki edecek bir nüfusa, güce sahip oldu. Laf kalabalığı yapmayalım. Hani piyasada ne var ne yok. Bugün şey fark ettim. Hani Kurnaz Avcı'nın önerileri arasında tek önerebildiğim coin Tezos olmuştu. Ve Tezos ardından çok aşırı derece yükselmiş. Yani o Kurnaz Avcı önerisinden e, tek orada hani adam akıllı öneri alınabilecek coin Tezos dediğinde değerlendirenler iyi kar etmiştir. Evet, şimdi Bitcoin tarafında bugün gündüz vakti saat dokuz ile on bir arasında long açanlar e, oranı çok ciddi anlamda artmıştı. Ve bunun dengelenmesi adına piyasada bir geri çekilme olmuştu ve bu biraz dengelendi diyebiliriz. Yani yüzde beşlerden yüzde iki buçuklara doğru bir düşüş oldu. Yani normal rakam aslında yüzde sıfır nokta birdi. yüzde sıfır nokta bir bu yüzde sıfır nokta beşlere kadar çıkmıştı.
Evet, şimdi e, haber değerlendirmesi yaptık. Peki Mikabot ne diyor tam olarak? Yani Mikabot tarafında nakit girişleri ne durumda? Ya bakın aslında piyasada bu Trump'ın bu Coinbase C E O'suyla görüşmesi veya Trump'ın şirketinin bir kripto para borsası satın alma girişimi, piyasa bunu çok iyi fiyatlamış gözüküyor. Evet, biraz sonra Doge'a değinmek istiyorum. Yani neden Doge iyi yükselebilir? Biraz onu grafikte göstereceğim. Tabi burada destekleyici şeyler de olacak. Bitcoin'e e, hani nakit girişleri aslında kötü durumda. Hani kötü durumda değil. Ya bugün, yani son günlerde Bitcoin düşecek gibi oluyor, ardından yükseliyor. Yeni tepe yapacak gibi oluyor, sonra bakıyorsun tekrar düşüyor. Altcoin'ler kötü düşecek gibi oluyor, tekrar yükseliyor. Yani şu Trump kazandığından beri piyasa sürekli düzeltme yapacak gibi olup sonra tekrar toparlıyor. Bu anlamda yeni acemi yatırımcılar adam akıllı hiç düzeltme görmedi. O düzeltmeyi ne zaman göreceğiz açıkçası ben de merak ediyorum. Ve bu düzeltmeyle birlikte bu acemi yatırımcılar nasıl ölümüne satacak bunu gerçekten merak ediyorum. Yani bazen diyorum ki aslında ya şu düzeltme olsa da bitse de bir rahatlasak. Yani e, çünkü biliyorsunuz parabolik olarak yükselmiş olan varlıkların düzeltmesi biraz daha sert oluyor. En azından bu düzeltmeden sonra biraz daha kafamız rahat olur ve piyasa daha sağlıklı yükselir. Ama o kadar olumlu haber akışları geliyor ki piyasanın düzeltmesine bir imkan vermiyor. O da hitme, yani kötü anlamda kullanmıyorum aslında ama ya bir tarafta da e, Bitcoin'in yüz bine ulaşması için kafayı bozmuş olan Michael Saylor MicroStrategy e, devreye sokup birkaç milyar dolarlık alım yapıyor. Yani düşmesine izin vermiyorlar gerçekten. E, bu açıdan son dönemlerin en ilginç döneminde olduğumuzu rahatlıkla söyleyebilirim. Evet, şimdi burada Ethereum'a ciddi anlamda nakit girişleri var. Yani sanki böyle büyük coin'lere bir nakit girişleri görüyorum. Solana'yı görüyorum. Doge burada üçüncü sıraya gelmiş. Doge'dan zaten bahsedeceğim. İşte X R P, Pepe, hani bunlar aslında günlükte bozulmuşlar. Ama şöyle şu listeye baktım, ilk dörde bastığımda iyi gözüküyor. Kati mükemmel bir yükseliş yaptı. Hani şu listeye baktığımda mesela Litecoin, F E T, S L P ve X T Z, Tezos. Mesela Fedcoin biliyorsunuz bana göre en kaliteli yapay zeka projesidir. Bilanço açıklanacak Nvidia tarafında. Dolayısıyla bununla alakalı bir hani artık aslında aralarında çok ciddi bir ilişki olmasa bile piyasa bunu ciddiye alıyor gördüğüm kadarıyla. Tekrar gelelim. Şimdi kendi kapasitesine göre en fazla nakit göçü alanlara görelim. Bu I O raporundan biraz daha farklı. Mesela, e, S L P kendi kapasitesine göre en fazla nakit girişi olan koymuş. Kati o şekilde, Tezos o şekilde. Bakın Hamster da var bu listede. Bakın Hamster daha yolun başındaymış. Vay canına. Evet. Hamster kaçmış fiyatı? Bir onu öğrenmek istiyorum açıkçası. P yazalım, Hamster yazalım. Burada hemen çat diye fiyatı gelecektir. Aslında baktığımızda Hamster bana ucuz geldi. Biraz sonra bunu değerlendirelim açıkçası. Yani belki burada bir ekmek vardır. Ee, diğer tarafa baktığımda mesela Bitcoin'de normal nakit girişinin üstünde bir nakit girişi oluyormuş. Ee, bunu da gözlemliyorum. Ya bu niye biraz önce şurada Nakit girişleri vardı. Şu an böyle oldu. F E D tarafında normal üzerine nakit girişleri var. Gördüğüm kadarıyla. Mesela V L D'yi de görüyorum burada. Mesela bakın F E D var, V L D var. D O G tarafını görüyorum. Doge tarafını falan. Yani işte bir yapay zekaya bir akım var gibi. Şimdi ben burada G R I O komutunu kullandığımda grup I O komutu demektir bu. Hangi coin grupları ne kadar nakit girişi oluyor ve alış baskınlıklarını görmüş oluyoruz. Evet, şimdi meme coinlerde, yani meme coinler aslında şu an çok iyi durumda değil. Bunlar arasında en iyi ayrışan coin'i hemen görmek istiyorum bir fikir edinmek adına. Meme coinlerde en adam akıllı. Vay. Evet ya, ben Doge tarafında bu nakit girişiyle birlikte ben ilginç bir hareket yapacağını düşünüyorum. Dolayısıyla biraz sonra Doge'a adam akıllı değinelim. Yani diğerleri resmen sönük kalmış nakit girişi bakımından. Kabul ediyorum, Doge tarafında hani alıcı sayısı satıcı sayısından daha fazla değil ama bir market maker bu şeyi sağlıyor, dengeyi sağlıyor gözlemlediğim kadarıyla. Sonrasında tekrar gelelim. Layer bir projeleri, Solana projeleri, hani mesela A I projeleri tam olarak burada çok ciddi bir nakit payına ulaşmamış. Yani bunu söyleyeyim. Yani özellikle bu günlükte ve on iki saatlikte iyi olan coin hangisi diye baktığımızda ben burada ko-, şey görüyorum. Ton ekosistemi. Bakın çok önemlidir. on iki saatlik ve bir günlük datayı düzgün olanlar genelde bize daha çok, e, daha az risksiz olduğunu düşündür. Bu açıdan Ton ekosistemini önemsiyorum. Madem Ton ekosistemi bu kadar öne çıkıyor, Ton ekosistemine bakalım. En fazla nakit girişi hangisindeymiş? Evet, Hamster arkadan yetişiyor dostlar. Hamster, hani hatta şöyle söyleyeyim. Hani on iki saatlikte veri düzelmeye başlamış. Bu yüzden Hamster'ı ben önemsemeye başladım. Bir hafif de FOMO duygusuna kapıldım ama tabii ki eylem olarak burada, e, dikkat etmem gereken şeyler vardır muhakkak ki. Evet, şimdi, e, ya bugün profesör hocamızla görüştüm. Oğlum dedi, ya sen bu kadar modül icat ettin, niye YouTube'da bahsetmiyorsun? O kadar güzel modüllerin var ki. Yani mesela şunu söyledi. Ya B T C ile mesela korele olanları bir göster şöyle. Mesela şu an B T C ile korele olan coinler arasında bakın ilginç. Mesela, e, Bitcoin ile Uni, A V, AVAX, D Y D X. Bakın bence gerçekten ilginç. E, D E X projeleri, yani merkeziyetsiz borsa projeleri, e, Bitcoin'e ciddi anlamda korele olmuş. Yani bu şunu düşündürüyor. Büyük yatırımcılar, büyük babalar, e, sanki böyle coin almaya başlamışlar gibi. Hani beraber hareket ediyorlarsa. Dolayısıyla yani bu ne demektir? İşte D E X projeleri, J U P'tur. J U P aslında, e, D E X Aggregator, yani, e, çoklu olarak, e, borsayı aynı anda birçok borsa üzerinden likide sağlayıcı projeler. Ama o da sonuçta bir D E X'tir. İşte neydi mesela Ray'dir, sonra Uni'dir, e, D Y D X'tir. Hani bu tür projelere dikkat etmek lazım. E, bu yüzden D E X projelerini önemli görüyorum ben. Madem D E X dedik, hemen şöyle I O D E X diyelim.
En fazla nakit girişi olan D E X projeleri hangisi? Rune, Uni, Jup, D D X, S R X, C R V. Evet, yani bu dönemler biraz D E X dönemi olabilir. Hani bunlar çok altın değerinde bilgiler dostlar. Ee, sonrasında gelelim hani bu liste içerisinde bir AVAX'ta bağlantı kurabildi mi? AVAX'ta pazartesi günü, yani bugün e, kırk dört milyon dolar civarında bir kilit açımı vardı. Bakalım hani e, ben henüz böyle bir düşüş görmedim AVAX tarafında. Ben Emin Gün Sirer Hoca'nın iyi niyetli olduğunu düşünüyorum. Hani böyle insanların e, elini tepeden satan birisi değil. Hani öyle bir ekip kurduğunu düşünmüyorum açıkçası. Evet, şimdi e, bir de şunu görmek istiyorum açıkçası. Tamam, bunu gördük. E, ya mesela e, şunu diyeyim. Ben buraya home yazayım. Bunu görmemiş olanlar vardır. Mesela home yazınca bir sanal klavye dönüşüyor aslında Mikabot. Ben burada günlük tepeyi yeni yeni yapan coinleri de görmek istiyorum aslında. Yani mesela bu day high komutunu e, gördüğümde A, F T T, K T I, Dego, Win gibi coinleri gördüm. Dogs coin'i gördüm. Ya bakın bu liste içerisinde yine Ton ekosistemini görüyorum. Yani Ton ekosistemi çok karşıma çıkmaya başladı. Bir de e, başka burada tekrar şu, şunlara gelin. Çok şey var aslında burada. E, ben bir de Alt Power'ı görmek istiyorum. Aslında Alt Power vay canına, coinlerin uzun vadeli gücü seksene yaklaşmış neredeyse. Yani artık böyle parabolik yükseliş dönemine girmişiz uzun vadede. Çok ilginç bir konu bence. Hani altlar bile B T C'ye karşı da güçlü olmuş. Ee, hani ortada bir yerde bunu pek görmüyorduk. Ve bu doksanın üzerine çıktığında kısa vadede şişmiş olan bir altcoin piyasası karşımıza çıkmış olacak. Ee, peki yani bunu anladık. Ben bu şeyi, klavyeyi saklamak istiyorum şöyle. Çünkü ben artık böyle komut yazmaya alıştım. Bunu yazdıktan sonra S S R raporuna girmek istiyorum. Ben çok seviyorum S S R raporunu. Şu an diyor ki kardeşim bak diyor, en iyi şu anda Kati var diyor. Kati, Kati, Kati. Yani peki Kati burada varsa ya hamster da burada olması lazım. E, hamster yok mu burada? Yani hamster yoksa burada ayıp eder Mikabot. Hani niye burada göstermiyorsun? Demek ki biraz daha yolun başında. Gerçekten hamster yok dostlar. Yani ben hatırlıyor musunuz? Hani e, bu ton ekosistemi içerisinde order book komutunu tıkladığımızda ya da yazdığımızda en iyi marketlerin arasında ve genelde Kati görürdüm. Hiç hamster'ı görmezdim. Peki bu şeye baktığımda, alım derinliğine baktığımda fena değil. Ama bugün bir yer üç yüz görmüştük ya, sonrasında piyasa fırlamıştı. Fena bir rakam değil. Peki burada yani genel itibariyle Sol ve Doge'u birlikte yakın görüyorum. Doge'da bir market maker var ciddi anlamda. Bu anlamda hoşuma gidiyor. AVAX da biraz aslında şey olmuş. Yani AVAX'ı şu an takdir ettim. Çünkü hani bugün biliyorsunuz bir kilit açımı vardı. Bu kilit açımına karşı bir hani e, fiyat istikrarı sağlayan, fiyatı korumayı sağlayan bir market maker'lık görevine girmiş. Ben bu anlamda Avalanche ekibini takdir ettim.
T'yi çok görüyorum ama T I A sanırım böyle e, günlük ortalama bir emisyon e, sebebiyle çok böyle yükselemiyor. Hani aniden aslında bir kilit açımı olmadı. Yavaş yavaş bunu kilit açımı sebep oluyor. Emisyona sebep oluyor. E, diğer tarafta bu liste içerisinde mesela ben D O T'u çok görmezdim. E, A P T'yi gördüm. Ben A P T'de de çok görmezdim açıkçası. Yani demek ki e, Solana yükselince artık A P T ben de varım demek istedim. Ya ben bu S S R komuta tekrar gelmek istiyorum. S S R'de hani biraz e, göz ucu gezdik gerçekten. K A T I dedik, X R P dedik, S L P. Ama bunlar pahalı coinler. Yani ben burada pahalı coin değil de adam akıllı coinler seçmek istersen. Mesela Link iyi bir proje. Ve Link'in şöyle bir avantajı var. Amerikan tabanlı bir proje. Yani biliyorsunuz artık yani bu sektör dünyayı artık A B D yönetiyor kripto para piyasalarını. Ve Trump artık yeni bir trend başlattı. Yeni bir dönem başlattı. Dolayısıyla A B D projelerini özellikle takip etmekte fayda var. Yani ben burada Link'i mesela e, şey yaparım. Hani biraz daha öne çıktığını düşünürüm. E, sonrasında bakın Doge bu listeye girmiş. Doge da gerçekten bu liste içerisinde ucuz. E, sonra mesela F E D de bu liste içerisinde ucuz gördüğüm kadarıyla. Peki ben bir de şunu yapmak istiyorum. Ya tamam, e, Hamster şu an fiyatı yani nedir? Eğer yükseliş trende girmiş mi? Yani evet, Hamster e, bu listeye girmiş. Dolayısıyla ben şu, şu an şunu diyebilirim. Kardeşim Dogecoin şöyle yazayım, yazdığında biraz daha kafada kalır. Dogecoin'i gördük biraz öncesinde. Başka hangi coin'i? F E D coin'i gördük. Başka Link coin'i gördük. Zaten bunu Tezos'u önerdik ve yüzde elli yükselmiş sonrasında. E, sonra Hamster e, coin gibi coin'lere odaklanabilirsiniz. Atladığım coin olabilir, olmuşsa kusura bakmayın. Evet, E O S'u da görüyoruz. E O S'da bir Çin tabanlı coin e, ama şu an tam olarak hani adam akıllı e, bir nakit girişi olduğunu söyleyemem. Tekrar şöyle bir baktım göz ucunda. Beni burada şaşırtacağım bir liste var mı? Peanut. Peanut'a e, biraz sonra hemen değinebiliriz aslında. Bakın Hamster'a aslında güzel bir nakit girişi var. Dolayısıyla Hamster'ı e, değerlendirebilirsiniz. Şimdi ben burada Doge'a değinmek istiyorum. Doge yarın geceye kadar bir sert hareket gelebileceğini düşünüyorum. Peki bundaki argümanım nedir? Hani kafadan mı sallıyorum yoksa hani medyumluk yapıyorum? E, bunu görmenizi istiyorum. Şimdi ben bir coin'in ya da bir varlığın sert parabolik yükseliş itibaren yaptığı destek, eğimli desteği çok böyle şey yaparım, itibar ederim. Ve genelde buna ilk dokunuşunda piyasada yukarı doğru püskürtme olur. Eğer market maker sağlamsa, ki Doge tarafında market maker sağlamdır. Dolayısıyla bakın şöyle düşünün. Fiyat şuralarda olsa yarın sabah saat dokuza kadar, bugün ayın e, kaçı? Hani e, baktığımda bugün ayın on sekizi. Yani, yani ayın yirmisine kadar en azından yarın geceye kadar şuralarda bir yere tekabül. Yani burada bir yere vuracak. Yani yükselmezse vurmak zorunda. E bundan sonrasında bir hareketler meydana gelebilir. E, ikili dip gibi bir şey yaptı aslında. Tamam, ikili dip için hani böyle büyük bir düşüş trend olması lazım ama yani en azından aynı yerde yükselmesi aslında desen bakımından şu an güven veriyor ve bu e, işte düşen trendi yukarı doğru kırdı ve bunu test ettikten sonrasında hiç altına sarkmadı. Bu anlamda da aslında güven veriyor. Burada şöyle bir şey söyleyebiliriz aslında.
Yani en azından Doge'un dört yüz, sıfır dört yüz on ve sıfır dört yüz yirmi rakamların üzerine, e, tutulması birlikte yeni bir rally başlatacağını söyleyebilirim. Ve Doge'un şöyle bir özelliği olduğunu fark ettim. E, tekrar Mikabot'umuza gelelim. E, Doge böyle bir shitcoin gibi davranmıyor. Mesela işte Bonk güzel projedir, kabul ediyorum. Fakat e, piyasa geri çekildiğinde sert düşebiliyor. Ama Doge biraz daha böyle istikrarlı hareket yapıyor. Daha kestirebilir hareket yapıyor. Ve şu an baktığımda Doge'la birlikte en böyle korele olan coinler arasında mesela e, I N C görüyorum, AVAX'ı görüyorum. Hani AVAX'ın olması biraz da ilginç geldi. People'ı görüyorum. Ya People aslında değerlendirmesi gereken ilginç bir coin'dir. Ben People'ı şöyle söyleyeyim. Belki bu sıralar değerlendirecek güzel bir proje olarak görebilirsiniz. Şimdi People'da bu sıralar aslında adam akıllı yükseliş olmuyor ama aslında şöyle bir destek de e, test oluyor. Bakın şu an ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bunun altına bir tür sarkmadı ve bunun şu çizgiye vurdukça yukarı doğru püskürtüyorlar. Yani şöyle bir şey diyebilirsiniz. Yani işte hocam sıfır nokta sıfır elli yedinin altına sarkmadığı sürece zaten şu anki fiyat o kadar da buna çok uzak değil. sıfır nokta sıfır altmış üç zaten. Yani ben mesela People'ı yarın uyandığımda sıfır nokta sıfır seksen görsem çok şaşırmam. Ama şu hatayı yapmayın. Yani mesela ben bir coin söylüyorum ya, ona yüzde yüz girmeyin. Yani neden? Çünkü coin yükseldiğinde gergin olursunuz. Erkenden satarsınız. Coin düşer, çok gerilirsiniz. Yani fanatikleşirsiniz. E, kasa yönetim yapamazsınız. Portföy yönetim yapamazsınız. Ama beş tane coin'e girseniz, on tane coin'e girseniz birisi henüz yükselmez. Birisi düşer, birisi yükselir. Kendi aralarında dönüşümleri adam akıllı yapar ve tam anlamıyla kontrol sizde olur. E, bunu da söylemiş olayım dostlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Yani genelde on altı ile on yedi dakika arasında tutuyoruz nedense. E, bu da böyle oluyor sanırım. Ama dolu dolu bilgiler vermeye çalışıyorum size. E, beğeni, hani teşekkür etmek amacıyla beğeniye basabilirsiniz. Herhangi bir sorunuz, yorumunuz varsa ben size cevap vermeye çalışırım. E, kazancınız bol olsun, iyi geceler dilerim.